Evet. Kardeşim.
Buyur abim.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk abim.
Nereden geldin baba?
Bodrum'dan geldim vallahi.
Bodrum'dan geldin, hoş gelmişsin.
Evet abim.
Kardeşim siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim benim.
Baba sen de hoş geldin. Nasılsın kardeşim? Baba.
Abim.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasıl, hakkını vermiş miyiz?
10 numara vallahi abi.
İyi baba, afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol abi.
E dayı sendeyiz şimdi.
Yemeden yorum yapmayın. Gelin yiyin, öyle yorum yapın.
Burası neresi?
Şırdancı Muzo. Gerçek adres buradadır. Filmi çekmeden bomba patlamaz. Çekeceğim.
Allah. Öf.
Okula, okula. Helal olsun.
Götür onu da götür. Onu da götür.
Sıcak ya abi ya vallahi.
yandı, Yandı.
Helal olsun ama tek lokmada yedi.
Alkış!
Bravo!
Alkış! Allah'ınızı severim sizi. Baba nasıl, geçerli mi? Afiyet olsun kardeşim.
Gerçekten abi, lafta değil. Hani şaka yana bir yana çok güzel abi.
Dayım, nasıl, hakkını vermiş miyiz?
Güzel olmuş, elinize sağlık.
Burası Şırdancı Muzo, herkesi buraya bekliyor muyuz dayı?
Evet.
Afiyet olsun dayım benim.
Bu şırdanı da Mahmut Çatay için yiyorum.
Allah'ım abim Gerçekten de süper olmuş. Kimse yemeden yorum yapmaz.
Afiyet olsun abi, ayağınıza sağlık, gene bekliyoruz.